Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Can ve gördüğünüz gibi yine YouTube devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada bir tane video çekmek için girdim, bir baktım adam bizim sınava giriyor ve A artı almış ya, mükemmel. Son sınavdaki derecen A artı, yani mükemmel almış gerçekten, şu anda müthiş derecede annemiz sevinmiştir, göbek atıyordur. Evet, kabul diyelim. Bu arada gösterecektim ama adam koptu gidiyordu sınava. Evet, 31 Ocak gelmiş bu arada, işte dikkat etmeyin, annem geldi. Merhaba anne, anne para ver. Anne 200 lira isterim. Evet abi, gerçekten şu anda bayağı paramız da birikti. Abi 50 lira veriyor ya. Abi 50 lirayı ne yapayım ben ya. Neyse, artık videolardan da bayağı yüksek almaya başladık yavaş yavaş. Ve abi daha fazla video yükle. Abi hemen yükleyeyim daha fazla. 5-6 video. Abi günde 72 video yükleyeceğim bundan sonra. Günde hatta 82 video. Evet, günde 82 video. <laughs> Daha fazla video yükleniyor. Oğlum aceleniz ne lan? Aceleniz ne? Evet, artık yavaş yavaş ünlü olmaya başladık. Yani 15 abone az bir rakam değil. 15.000 abone ya, 15 olmadık ama 15.000 abone yaklaştık baya. Yani sonuçları göster diyelim. Hemen şöyle baya artık yavaş yavaş beğeni gelmeye. Evet, yavaş yavaş merhaba merhaba yaptık yine. Her zamanki gibi. Evet, merhaba, komik bir yorum demo. Evet, demoya komik bir yorum yapacağız. Tamam, bunu artık komik bir yazdım. Ve epik oyun. Evet, epik oyuna da yine komik bir şey yapacağız. Evet abi, bu ne ki, bunu <laughs> şu anda mikrofon yükleme. Evet, bunun hiçbir fikrim yok, rastgele bastım. Evet, bunu bilmiyorum ve oyun bir özet gönderiyor el sallayarak ve daha merhaba yok. Bye bye yapıyoruz. Evet, oyuna gerçekten bye bye yapıyoruz. Arkadaşlar bu her neyse, bu bölüm biraz uzun tutmaya çalışacağım. Evet, kaç dakika olur şu anda hiçbir söz vermiyorum kaç dakikalık olacak hakkında ama. Evet abi, bu arada gece oluyor galiba, ışıklar falan gelmeye başladı. Evet, ilgi kötü ama en azından video kalite düzenleme iyi. Yani bu video iyi. Evet, bu arada tekrardan sınava çalışmamız gerekecek. Evet, her neyse, biz hemen bir yemek yemeye gidelim. Evet abi, yemek yiyin. Yemek iyidir. Hayır Alfredo. Evet, logolu intro. Logolu intro. Bana iş çıktı diyor. Biz seçiyoruz bunları sürekli buradan ama hani bu arada acayip derecede paramız olmuş. Abi ya 510 lira nedir? Ağzını şaplatıyor ya, görgüsüz. Evet, bu arada sen bir öğrencisin, çalışman lazım. Yürü. Yürü, senin çalışman lazım. Bu arada oyun dünyası diye bir şey var. 100 lira bilet. Evet abi, oraya gidelim. 100 lira. Belki telefon falan çıkar karşımıza, güzel alırız. Çünkü telefon normalde alınmıyor. Ben ay hayır. Abi bilet al. Ay, evet, katılacağım. Davet edelim mi? Yok. Ay ay ay. Tek başımıza gidelim çünkü orada vlog falan da çekebiliriz. Ya istemiyorum kardeşim, istemiyorum. İyi, istemiyorum. Evet, oyun çekemeyeceğiz ki. Yeter, neyse, bir saniye şöyle çıkış diyelim. İsterseniz Bir çalışmaya gidelim. Çünkü bayağı para harcadık ve gazete teslimatı. Abi gazetelerde şu anda hiçbir satış rekoru kırıldı. Niye bir YouTuber gazete içinde girdi ve bu borsayı sarstı abi? Ha dermişim. Evet, her neyse, şu an salak salak konuşmayı kesmeliyim. Birisi merhaba, mevcut telefon şirketini arıyorum mobil internetinden. Read. Tabii ki de. Sen niye kandırıyorsun beni? Abi bu arada gerçekten çok kötü. Düzenleme nasıl kötü ki? Bence düzenlememiz müthişti. Evet, her neyse, biz artık bu oyunu çekmeye başlayalım bu arada. 2-3 tane güzel oyunlar alalım bence çünkü <clears throat> bayağı paramız var. Bu arada oyun dünyasına da gideceğiz. Evet, annem var. Anne yine geldi. Anne! Anne ne oldu? Anne yani en son artıya mükemmel aldım anne. Beni beklemelisin. Ben video çekmeliyim. Ya da gitmelisin. Birini seç. Evet abi, arkamda da annem duruyor ya. Abi arkamda annem durarken video çekmek nedir? Bir tane işte <laughs> abi sövmezler seni. <laughs> Evet abi, şaka çünkü bu oyunda oyun yani. Nasıl oynanır ilk bakış. Evet. Yükleme ekranı. Abi yükleme ekranı komik yorum yapacağız. Ne yapacağız ben anlamadım bunu ya. Evet, oyun böyle. Anne söyleyeceksen söyle, çok merak ettim. Anne çatlarım ya. Anne lütfen söyle. Anne gerçekten de bak. Evet, şunları hepsini şöyle koyalım bakalım buraya. Şöyle rastgele yapalım şunları. Belki iyi bir şeyler denk gelebilir. Ay, abi bunu böyle yayınlayalım, şu an düzenlemek için uğraşacak vaktim yok. Evet. Şunun annem çok merak ettim ne diyeceğini yani, evet. Abi bakalım annemiz ne diyecek? Kapı çalıyor. Abi kızıyor ya. Senin en büyük hayranlarından biriyim. Sapık istemiyorum ama bana doğumla spor pantolon versene sana. Asla. O kadar parayı kabul etmekte iş yaptım. Deneyim kazandım. <laughs> Abi okuldan aldılar bu hafta derse çok geç kalmasın, bilgisayarı bırak ve çalış. <gasps> Abi bırak diyor ya. <laughs> Şaka şaka. Bırakmayacağız ama tabii ki de derslerimizi çalışacağız. Çünkü gerçekten abi kötü ya. Evet, şu anda bir kez çalışmışız. En azından bu sefer B alsak da bize yeter diye umuyorum çünkü çok da çalışmayacağım ya. Artık yeter. Çalış çalış çalış. Abi sıktınız, evet, bir defa daha öğrencilik. Bir daha daha gidelim hemen. Evet, ondan sonra zaten <clears throat> çok gitmemize gerek kalmayacak zaten. Evet, gördüğünüz gibi değil, çünkü az sonra göreceksiniz. Evet, bu arada 6 Şubat oldu. Abi okulda akşam mı geçiriyoruz biz ya? İyiymiş. Evet, uyuyalım hemen. Ki zaman dolmasını bekliyorum şu anda. Abi yükleme hızı gerçekten çok kötü. Evet, bu arada artık ben başka yerlere taşınmak istiyorum ya. Abi 15.000 aboneye de ulaşmışız bu arada. Yemek yiyelim mi? Yok abi, yemeyeceğim. Evet, yeni oyunumuz diyelim hemen. Ve bu oyunun da, evet, bu oyunun Broken Worlds'un yeni bir videosunu çekelim. Evet, Reis yürü hadi video çekeceğiz. Broken Worlds oynanış.
2. İkinci çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada bu tür videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, bu videoyu bir uzun yapmaya çalışacağım dediğim gibi ilk başta demiştim. Evet, yükleme ekranı. Abi yükleme ekranı konuşuyorum. Abi işte bu yükleme ekranı demek kötü bir şey evet. Bu arada bir bulma çözüm tabii ki de mutlu ifade abi. Abi niye şey vermedi, bir bulma çözüm ben olsam olur. Ana menü. Ana menüde komik olmayan bir yorum yapın. Tamam, <laughs> söylüyorum. Evet, bir oyun özeti görüntüleniyor. Evet, ileri diyelim. Evet, o 0 hiç almayacağım çünkü onu atmayacağım. Onu atarsak daha bizim başımıza bela olur. İşte diyelim. Evet, sonra karnımızı. Evet. Selamlar İsmail Can, iyi video. Abi tamam. Benim yerime bir düzenli. Abi tabii ki de kabul. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ayıp ettin. Ayıp ettin. Evet, yemek yiyelim. Evet, bu arada da gördüğünüz gibi sarıdayız. Yani şu anda çok az çalıştık. Çalıştık. Evet, ben konuşmada bir sıkıntı var şu an. Niye acaba? Bir tanesi. Evet, hemen şuradan çalış diyelim bakalım. Çalışmaya gidelim. Bakalım, bakalım. Hiçbir şey yok. Evet, şöyle bakalım bir şeyler yapalım çünkü şu şeylerin değişmesi lazım. Bak alışveriş. Tekrardan bakalım, bakalım, bakalım çalış. Abi ya, ayakkabı partıcı daha iyi. Evet, en azından 1 lira falan kazanalım çünkü zaman geçmesi lazım. Şu an canım hiç çalışmak istemiyor. Ders girmek istemiyorum. Evet. Bu arada da 18.000 aboneye yaklaştık. Evet, gerçekten de bayağı iyiyiz. Evet, bu arada ne videosu? Oynanış. <laughs> Evet, evet abi, evet, bu arada telefon mesaj geldi yanımda. Evet. Ondan sonra dönerim ben. Evet abi, uyuyalım mı? Yok, uyumayalım, biz en iyisi yeni bir oyun videosu. Evet, oyun seç diyelim. Bu zaman niye geçmiyor? Sağ tarafta, onu anlamadım. Evet, her neyse, Counter Strike oynanış diyelim. Evet, sağ üstteki zamanın geçmesini bekliyorum da geçmiyor ya abi ya. Abi işte geçse geçse olacak. Şimdi en baştan tekrardan şey yaptırıyor bize ya. Üf, ya <laughs> ya yine ya ne abi, ara sıra ya yapıyorum. Evet, oyun şunu çekelim çünkü Reis'in teki bize çok iyi para verecek. Onun için ileri. Evet, bu arada 10 Şubat'ta yaklaşıyor. Paraya ihtiyacımız vardı. Umarım 10 Şubat'tan önce şu video atılır da şu parayı alalım çünkü telefon falan alabiliriz. Yükleme ekranında tavsiyeler. Evet, konuşuyorum. Abi yükleme ekranı konuşuyorum işte. Yanlış mı hatırlıyorum? Abi bozulmaya başladı yine bizim bilgisayar ya. Abi cızırt cızırt yapıyor yani neyse, ana menü. Evet, ana menüde ciddi yorum. Abi tutturamadık yine ya. Evet, her neyse yine el sallayarak ve da. Evet abi, bu arada abi 9 Şubat olmuş benim o parayı almam lazım. Abi benim o parayı almam lazım.
Çünkü telefon alabiliriz. Evet hemen şunu <laughs> abi, ama yüklemedi. Kaç saat sürüyor abi ya? Kaç saat sürüyor? 20 saatte yüklemek nedir? Neyse şunu onar ya. Ya daha bizim de uyumamız lazım bu arada. 520 lira. 520 liraya telefon. Belki vardır çünkü indirimli falan olabilir. Bu arada o şeyde de vlog çekeceğiz. Gittiğimiz partide 10 Şubat, 10 Şubat değil mi bakayım? Oyun dünyası işte. Evet 10 Şubat'ta. İsterseniz şu şey önce son kez bir çalışalım dersimizi, ondan sonra gidelim çünkü daha bugün 9 Şubat. Şu videoyu umarım atar. Umarım atar şu 10 Şubat. Evet abi 10 Şubat oldu. Abi 10 Şubat oldu. Abi dedim işte bunu atabilirse. Evet, oyun dünyası da acaba <laughs> telefon çaldı. Onun için evet, kapatayım hemen. Evet abi şimdi giyeyim ve sonra geleceğiz. Evet direkt etkinliğe katıl diyeceğim. Ve umarım iyi insanlarla da tanışırız. Orada yani çünkü vlog falan çekeceğim. Var telefonları, özür dilerim. Videodayken telefon çalıyor. İnterneti yükleniyor diyor. Yüklensin bakalım. Evet annemiz. Kız. Ben I am. Evet abi gördüğünüz gibi burada bir şeyler var. 520, evet. Burada ne yapıyorsun bakalım? Ceylin profiline bak. Evet Ceylin abi Ceylin oyuncu. Abi bakın biz bununla beraber video çekebiliriz. Merhaba Ceylin. Ne yapıyorsun burada? Merhaba. Bu ev sizin için çok küçük. Bu arada sizin siz deneyim falan kazanamazsın diyor. Abi başka eve gideceğiz. Evet arkadaşlar başka eve gideceğiz. Evet bu arada bununla konuşalım. Ceylin kız mı ki? Evet Ceylin abi, Ceylin kız. Evet abi Ceylin kız. Evet abi işte bu kızla sevgili olabiliriz. Evet gerçekten çok iyi konuşuyorlar ya. Paradan daha önemli şeyler var hayatta ama çok pahalılar. Evet bu Ceylin'le konuşalım. Ve sonra da şuraya evet, var, tekrar telefon çalışıyor ya. Evet Superman bu oyunu satın al. Kamport Superman Tonto. Hadi ne yapalım? Oyunu satın al. Abi oyunmuş ya. Satın alalım bakalım. Gidelim konuşalım. İyi akşamlar, bazı ödülleriniz var. Almak istiyor musunuz? Tamam. Oyunların bir üzerinden puan al ve bu özel oyunu aldığınız Avrupa maç. Tamam. Bedava mı aldık? Evet, sadece konuş. Bu arada bunları konuşalım. Bu kim? Eden. Profiline bakalım. Abi bu da modacı. Abi bunun ağzı çok fena. Ben bununla konuşmayayım. Evet her neyse. Abi. Evet abi biz bununla konuşalım. İşi ilerletelim. Evet arkadaşlar şu an tekrar süreye bakayım isterseniz. Ve şimdilik bu kadar.
İzleyelim ve şunları konuşsunlar, ondan sonra ben gidiyorum diyelim ve oradan sonra videomuzu bitirelim. Evet, kanalım sayesinde rahat bir yaşam süreceksin diyor. Sanki kendisi çok iyi. Tam arkadaşlar ben gidiyorum dedik ve gidiyoruz. Film diye bir oyun aldık. Abi gidiyorum, evet. Evet arkadaşlar, isterseniz artık yavaş yavaş burada bitirelim. Evet, bu evet. Evet, bu arada 10 dakikanın üstünde bir video oldu bu da. İsterseniz daha uzun video çekebilirim. Ve arkadaşlar bunları konuştuktan sonra daireyi paylaş. Evet, orada. YouTube yakış daha geniş, tamam diyelim. Daire etmek için 2 aylık kira peşin ödemen bu arada, evet, tamam diyelim. Ve evet arkadaşlar, taşınıyoruz artık abi, taşındıktan sonra ya. Abi taşınalım. Tamam, kabul falan. Evet abi. Miktar çalıştın, aferin, iş yaptın. Anne, tamam anne. Evet arkadaşlar <laughs> şu an video bitirecektim ama artık diğer evde. Evet. İsterseniz biraz daha duralım. Evet, bitirecektim tam. Evet, diğer eve taşınıyoruz. Onun için biraz daha bekleteyim videoyu. Hem de evet, gördüğünüz gibi yeni mekanımız bizim burası. Evet tamam, dur dur dur, yeter, yeterli. Abi bu arada yalnız yiyecek falan parayla. 50.000 aboneye ulaştım diyor, artık taşınmalıyım. Ayrıca bu da ders çalışabilirsin. YouTube becerilerini geliştirdin, tabii ki görevler de var diyor. Evet, artık yeni evimdeyim. Ailemle yaşıyordum, özgürdüm ama yeni sorumluluklarım da vardı diyor. Artık ne istersem yiyebilirim. Ve ders yok. Evet, ve ders yok. Artık ders çalışmayacağız. Evet arkadaşlar, isterseniz artık yavaş yavaş videomuzu burada bitirelim. Başka da bir başka da ne? Evet, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.